Galatasaray'ın beşinci yıldızının mecburen dördüncü yıldızın üstüne yerleştireceği konuşuluyor bir süredir. Ama bu tam olarak doğru değil. Bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum çünkü mesele biraz oraya doğru gidiyor. Formaların üretiminin çok önceden başlaması nedeniyle bunun bir zorunluluk olduğu söyleniyor ve işte örnek olarak da dördüncü yıldızın takıldığı Nike dönemi gösteriliyor. Ama bu örnek tam on yıl öncesine ait. O dönemde bu durum gerçekten birçok kulüp için bir zorunluluktu. Ama pandemi sonrası formanın üretim takvimi ve süreci çok ciddi bir şekilde değişti. Mesela işte Inter iki bin yirmi dörtte ikinci yıldızını taktı. Bayern iki bin yirmi birde beşinci yıldızını taktı. Ve her ikisi de yıldızlarını yan yana dizdiler. Ve yeni sezon formalarını bu şekilde çıkardılar. Üstelik bir de Puma Galatasaray'la anlaşma imzalarken üretim takviminde esnek olmalarını hep böyle bir avantaj olarak anlattı. İşte acil durumları çözüm üretebileceklerini söylediler. Tedarik sürecinde takvimle ilgili bir problem olmayacak dediler. Şimdi durum böyleyken Puma gerçekten Galatasaray'a önem veriyorsa beşinci yıldızı pekala yan yana dizebilmesi lazım. Yani çünkü tıpkı üretim süreçleri çok daha katı olan Nike'ın Inter'e, Adidas'ın da Bayern'e yaptığı gibi bu artık mümkün.